Bu.
Hmm.
Bakın Rusya'ya da gidiyoruz.
Yani kimi eleştiri şu, böyle olunca Türkiye'ye güvensizlik artıyor deniliyor.
Hayır, tam tersine Türk diplomatları, Türk dışişlerinin ve Türk devletinin yöneticileri karşı tarafa verdikleri sözlerde kesin duruyorlar. Batı'nın bir ahlakı var. Batı devletleri size masa başında söz verir, sonra da gider ondan cayar ve sizi ortada bırakır.
Kelek yapar.
Bu, bu Avrupa Birliği ve Avrupa devletleri genelde bize bunu yapmıştır. Tarihte de bizim gücümüzün yetmediği dönemlerde de sesimiz çıkmamıştır. Tabii bizim yani İkinci Dünya Savaşı sonrası da bir durumumuz var. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda büyük bir darbeden çıkmışız. Büyük bir mücadeleden çıkmışız. Kendimizi bulmaya çalışıyoruz. Yani bir anlamda insan üzerinden tarif edersek bir mide kavgasına girmişiz. Bunu toparladıktan sonra İkinci Dünya Savaşı'nda bir dünya düzeni kuruluyor. Beş tane devlet dünyanın hakimi oluyor. Yani savaşmadığı ülkelere karşı da hakim oluyor. Dünya beşten büyüktür meselesi bu. Bu beş tane devletin birisinde de daha sonra katılan Çin var. Şimdi bu beş devlet dünyadaki adalete veya adaletsizliğe kendi adlarına sanki hukuk üretenlermiş gibi karar verebiliyorlar. Siyaset yapabiliyorlar. Burada Türkiye'nin şu anda sadece dış ülkelerle diyaloğunda ikili ilişkilerden çok dünyada bir sistem arayışında olduğunu görüyoruz. Cumhurbaşkanımız da bunu görüyoruz. Yani bu sistemi sorguluyor. En son finansal sistemi sorguladı. Bakın e, siyasal sistemi sorguladı, dünya idare sistemini sorguladı, sağlık sistemini, birçok sistemi sorguladı ama finansal sistemi sorgulaması çok daha enteresan bir şey. Bizim medeniyet kavramlarımızla ilgili bir takım hedeflerimizin olması gerektiğine inanıyorum ben.